Arkadaşlar herkese merhaba. MSÜ senaryo deneme 4 ile karşınızdayım. Yine hazırladığım özgün sorular var. Yine birlikte bu soruları çözelim. Ama isterseniz öncelikle ben size soruları teker teker göstereyim. Önce kendiniz çözün, sonrasında çözümlerini kontrol edersiniz. Birinci sorumuz arkadaşlar bu şekilde durdurup burada çözebilirsiniz. Beraberinde ikinci sorumuz arkadaşlar, buyurun durdurup yine çözün. Üçüncü sorumuz arkadaşlar yine durdurup çözün. Dördüncü sorumuz arkadaşlar buyurun. Ve beraberinde beşinci sorumuz. Şimdi bunları durdurup çözdüğünüze göre o zaman hemen ben çözümlerine başlayayım. Şimdi ilk sorumuz arkadaşlar bize aşağıda dünya haritasında 5 farklı bölge coğrafi konum özelliğine göre işaretlenmiştir diyor. Bu işaretli bölgelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Şimdi 1 numaralı bölgede 21 Mart tarihinde gece ile gündüz süresi arasındaki fark sıfırdır diyor arkadaşlar. 1 numaralı bölge tam olaraktan burada yer alıyor ama zaten 21 Mart tarihinde dünyanın her yerinde gece gündüz süresi eşit oluyor. Çünkü 21 Mart tarihinde aydınlanma çemberi, yani gece ile gündüzü ayıran sınır kutup noktalarından teğet geçer ve beraberinde dünyadaki bütün merkezler, bütün paraleller iki eşit parçaya bölünür. Yarısı aydınlık, yarısı karanlık olur bütün paralellerin ve bu merkezlerdeki noktalarda dünya döndüğünde 12 saat gece 12 saat gündüz yaşanır 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde. Yani bu bilgi doğrudur. Sonraki şıkkımızda 2 numaralı yer 23 Eylül tarihinde güneş ışınlarını diğerlerine göre daha dik açıyla alır demiş arkadaşlar. 2 numaralı bölge tam ekvatora yakın olan bir bölge diğerlerine göre. Ekvator çizgimizde şöyle çizdiğimizde gördüğünüz gibi ekvatora daha yakın. Baktığımızda 23 Eylül tarihinde diğerlerine göre güneş ışınlarını daha dik açıyla mı alır? Evet. Çünkü niye 23 Eylül tarihinde güneş ışınları tam olaraktan ekvatora 90 derecelik açıyla düşer. Buna bağlı olarak diyebiliriz arkadaşlar. Yani bu bilgimiz de yine doğrudur. 3 numaralı bölgede 21 Haziran tarihinde gündüz süresi gece süresinden daha kısadır demiş arkadaşlar. 3 numaralı bölge neresi? Güney Yarımküre'de, Afrika'nın en güneyi Cape Town bölgesi. 21 Haziran tarihi, yani burada kış mevsimi, gecenin daha uzun olduğu bir mevsim tarihi arkadaşlar. Gündüz süresi gece süresinden tabii ki daha kısadır. Yani bu bilgi de doğrudur diyebiliriz. D şıkkına baktığımızda ise 4 numaralı bölgede çiziksel hız diğerlerine göre daha azdır demiş arkadaşlar sorumuz bize. 4 numaralı bölge diğerlerine göre kutuba daha yakın olan bir bölge. Buna bağlı olaraktan yarı çapının daha küçük olduğu, dünyadaki paralelinin bulunduğu paralelinin yarı çapının daha küçük olduğu bir bölgede. Dünya kendi ekseni etrafında dönerken yarı çapının daha küçük olduğu yerlerde, yani kutuplarda dönüş hızı da yavaşlayacaktır. Çiziksel hız en fazla arkadaşlar ekvatordadır. Çünkü ekvatorun yarı çapı oldukça büyüktür. Bundan dolayı tam bir tur atarken 24 saatte tam bir turun tamamlaması için hızlı dönmesi gerekir kutuplara göre. Kutupların yarıçapı daha küçüktür. Tam bir turunu 24 saatte atarken daha yavaş dönmesi gerekir ekvatora göre. Bunun için kutuplarda çizgisel hız daha düşüktür ve bu bilgi de doğrudur arkadaşlar.
diyebiliriz. Sonraki arkadaşlar şıkkımız da 5 numaralı bölgede 23 Eylül tarihinde gece ile gündüz süresi arasındaki fark diğerlerinden daha kısadır diyor. Şimdi bakın 5 numaralı yerin nerede olduğunun hiçbir önemi yok. Çünkü 23 Eylül tarihinde dünyanın her yerinde gece gündüz süresi eşit. Yani daha kısa olamaz. Hepsinin eşit. Birinde, dördünde, ikinin de, üçünde gece ile gündüz arasındaki süre farkı eşit olduğundan dolayı arkadaşlar bu bilgi yanlış olacaktır. 5'te daha kısa değildir. Hepsinde eşittir demeliyiz diyelim ve sonraki sorumuza geçelim. Sonraki sorumuzda bize ne demiş bakalım. Yukarıda özellikleri verilen kayaç türü aşağıdaki kayaçlardan hangisidir diyor arkadaşlar. Bakalım. Bünyelerinde fosillere rastlanabilir diyor arkadaşlar. Güzel, fosillere rastlıyoruz. Tabakalı bir yapıya sahiptir arkadaşlar diyor. Yani böyle tek bir kütle halinde değil, tabakalı bir yapıda meydana gelmiştir diyor. Ve kayacın bir kesitinde farklı renk tonları görülebilir diyor arkadaşlar. Bu özellik bize tortul kayaçları ifade ediyor. Tortul kayaçlar tabakalı bir yapıya sahiptir. Çünkü birikme sonucunda meydana gelir arkadaşlar tortul kayaçlar. Dış kuvvetler tarafından aşınan malzemeler çukur alanlarda birikir ve tortul kayaçları meydana getirir. Bu birikme yavaş yavaş olacağı için de ne olacaktır arkadaşlar? Bu tortul kayaç tabakalı bir yapıda olacaktır. Mesela magmatik kayaçlar lavın kütle olaraktan soğumasından dolayı meydana geldiği için tabakalı yapıda olmaz. Tek bir kütle halindedir ama tortul kayaçlar yavaş yavaş birikme sonrasında meydana geldiğinden dolayı tabii ki tabakalı bir yapıda olabilirler. Peki bu tabakaların arasında zamanında yaşayan canlıların fosilleri bulunabilir mi? Kalıntıları bulunabilir mi? O da bulunabilir arkadaşlar. Güzel. Tortul kayaçların özelliklerinden bahsediyoruz. Ve bunlar farklı farklı zamanlarda meydana gelmiş tabakalar olduğundan dolayı arkadaşlar farklı tonlara da sahip olabiliyorlar. Bu bilgiyi de unutmayalım. Bunlar tortul kayaçların özellikleri. Peki şıklardan gidelim. Volkan camı yani arkadaşlar obsidyen. Nedir? Bir dış püskürük kayaçtır arkadaşlar. Dış püskürük kayaçtır arkadaşlar. Magmanın yüzeyde soğumasıyla birlikte meydana gelen. Andazit yine dış püskürük kayaçtır arkadaşlar. Yine magmanın yüzeyde soğumasıyla meydana gelen. Elmas metamorfik kayaçtır arkadaşlar. Metamorfik başkalaşım kayacıdır yani. Granit iç püskürük kayaçtır arkadaşlar. Yani yerin içerisinde soğumuş, yavaş yavaş soğumuş sert bir kayaçtır. Kil taşı fiziksel tortul kayaça girer arkadaşlar. Fiziksel yani fiziksel yollarla aşınan malzemelerin birikmesiyle birlikte meydana gelen, yavaş yavaş birikmiş, fiziksel yollarla da olsa yine aşınıp taşınan malzemeler birikmiş. O zaman tortul kayaçlardandır. Cevap Adana'dır diyeceğiz bundan dolayı. Peki bunu örnek daha ne verebiliriz? Kum taşı, çakıl taşı, kireç taşı, yine beraberinde alçı taşı, kaya tuzu kayaçlarından bahsediyorum. Bunlar kimyasal ve fiziksel kayaçlarda. Organik tortul kayaçlarımız var. Canlı kalıntılarının birikmesiyle birlikte taş kömürü, antrasit, linyit gibi kömürler. Bunlar da yine nedir arkadaşlar? Tortul kayaçlara ifade edebileceğimiz, örnek olaraktan verebileceğimiz kayaçlardır. Şimdi başka güzel bir sorumuz daha var. Burada da bize diyor ki yukarıdakilerden hangileri sel ve taşkınlara karşı alınacak tedbirlerdendir diyor arkadaşlar. Hangisi önlem olaraktan alınabilir? Bakalım.
Drenaj ağı sisteminin geliştirilmesi arkadaşlar. Bakın sel ve taşkın önlemi arıyoruz. Drenaj ağı nedir? Su sistemini, suyun akışını kontrol altına almak için yapılmış olan bir sistemdir. O zaman arkadaşlar sel ve taşkına alınacak önlemlerden bir tanesidir. Dere yataklarının daraltılması demiş arkadaşlar. Dere yataklarını eğer daraltırsak taşıyabileceği su kapasitesi azalacağından dolayı taşkın olma ihtimali artar. Bu önlem değildir arkadaşlar. Aksine sebebiyet verir sel ve taşkınlara. Eğimli yamaçlarda teraslama yapılması. Teraslama. Bunu yakın zamanda YKS taraçalandırmayı teraslama olaraktan söyledi. Yani yamaç eğimliyken yamacı böyle basamaklı bir hale getireceğiz. Basamaklı hale getirmemizle birlikte suyun hızını kesmiş olacağız. Ve bu da arkadaşlar sel ve taşkına bir önlem olacak. Bodrum katlarının konut haline dönüştürülmesi demiş arkadaşlar. Şimdi bodrum katlarını konut haline dönüştürürsek sular altında kaldığında ne olacaktır? Sel ve taşkının şiddeti, yani can ve mal kaybı artacaktır. Bu da arkadaşlar tabii ki bir önlem değildir. Bunun için cevabımıza 1 ve 3 olur. Yani cevap Bursa diyebiliriz. Dördüncü sorumuza baktığımızda arkadaşlar buyurun. Burada yukarıda işaretli olan bölgelerin hangisinin nüfusunun seyrek olması diğerlerinden farklı bir nedene bağlıdır demiş arkadaşlar. Üst bilgide de nüfus özelliklerine göre seyrek nüfuslu bölgeleri işaretlenmiş demiş zaten bize. Yani bunların hepsinin nüfusu seyrek. Doğru mu? 5 numaralı bölge arkadaşlar koymayı unutmuşuz. Şurada olduğunu varsayın, tamam mı? 5 numaralı bölgenin. Evet. Şimdi baktığımızda nüfusunun seyrek olmasının diğerlerinden farklı olmasını bize soruyor. Şimdi 1 numaralı bölge Menteşe yöresi, dağlık bir bölge olduğundan dolayı nüfusu yine seyrektir arkadaşlar. 2 numaralı bölge Taşeli Platosu, genel olaraktan yine burası eğimli engebelidir. Yine burada Aladağlar, Beydağlar'ın yani Orta Torosların uzantısı vardır. Dağlık eğimli engebeli olmasından kaynaklı nüfus seyrektir. 4 numaralı bölge arkadaşlar Kaçkar Dağları, Artvin'in yine Ardahan'ın da biraz ön kısmı Artvin gibi düşünebiliriz. Kaçkar Dağları diyelim. Yine beraberinde dağlık eğimli engebeli olmasından dolayı nüfusun seyrek olduğu bir yerdir. 4 numaralı bölge arkadaşlar Hakkari bölümüdür. Buzul Dağları vardır burada. Burası da tabii ki yine eğimli engebeli olmasından dolayı nüfusun seyrek olduğu bir yerdir. 3 numaralı bölgede nüfus seyrektir. Doğru. Fakat nüfusun seyrek olması arkadaşlar kuraklık, yağış yetersizliğinden kaynaklıdır. Burası çölleşme yüz tutmuştur. Bundan dolayı nüfusun seyrek olduğu bir yerdir. Cevabımız bundan dolayı arkadaşlar C olacaktır. Diğerlerinin hepsi yeryüzü şekillerine bağlı olarak da nüfusun seyrek olduğu yerken 3 numaralı bölge kuraklıktan kaynaklı nüfusun seyrek olduğu bir yerdir diyebiliriz. Son sorumuza geldiğimizde bakalım son sorumuzda bize ne diyor? Buna göre aşağıda verilen bölgelerden hangisi işlevsel hizmet bölgesidir? Peki neye göre, yani tanımımız ne? Mekansal yapıyı ve mekanın üzerindeki ekonomik ve kültürel işleyişi daha iyi organize edebilmek amacıyla oluşturan bölgelere işlevsel bölge deniliyor arkadaşlar. Yani bakın mekanı organize etme amacı var. Yani mekanı düzeltme, düzenleme, organize etme amacı var. Bu işlevsel bölgeleri de biz arkadaşlar 4 başlık altında inceleyeceğiz.
1. İdari anlamda organize etme. 2. Hizmet anlamında organize etme. 3. Kalkınma anlamında organize etme. 4. İstatistik anlamında organize etme. Yani işlevsel yönetim bölgesi, işlevsel hizmet bölgesi, işlevsel kalkınma ve işlevsel istatistik bölgelerimiz mevcuttur. Şimdi Erzurum Büyükşehir Belediyesi arkadaşlar, Büyükşehir Belediyesi tabii ki nedir? Bir işlevsel idari anlamda, yönetim anlamında bir bölgedir. İşlevsel yönetim bölgesidir arkadaşlar burası. Belediyeler, valilikler, kaymakamlıklar, muhtarlıklar bunlar işlevsel yönetim bölgesine girer. Güneydoğu Anadolu Kalkınma Projesi bölgesi, işlevsel kalkınma bölgesi, işlevsel proje bölgesi olaraktan da ifade edilebilir. Arkadaşlar kalkınma veya plan veya proje bölgesi olaraktan ifade edebiliriz burayı. Bursa TÜİK Genel Müdürlüğü bölgesi arkadaşlar. TÜİK yani TÜİK İstatistik Kurumu arkadaşlar. Türkiye İstatistik Kurumu mekanın istatistiğini tutmak amacıyla bir organize etme durumu söz konusudur. Bu da arkadaşlar istatistik bölgesidir. İşlevsel istatistik bölgesidir. İstanbul Valilik. Valilik de arkadaşlar yine merkeze bağlı bir idari yönetim bölgesidir. Belediyeler yerel yönetim bölgeleri iken valilikler idari anlamda merkeze bağlı yönetim bölgeleridir. Buna da yönetim bölgesi diyeceğiz. Baktığımızda Kayseri Karayolları Genel Müdürlüğü bölgesi. Karayolları insanlara hizmet amacıyla arkadaşlar kurulmuştur. Bakın hizmet bölgesi içerisine girer. Karayolları Genel Müdürlüğü, işte Su Dağıtım Müdürlüğü veya işte Elektrik Dağıtım Müdürlüğü. Bunlar arkadaşlar mekanı hizmet anlamında organize etmek amacıyla kurulmuş bölgeler. Faturalandırma, yeni aboneliklerin açılması, eskilerin kapanması gibi anlamda hizmet sağlamak amacıyla kurulmuş bölgeler olduğu için arkadaşlar işlevsel hizmet bölgesine girer ve cevabımız Edirne olur diyebiliriz. <clears throat> Bu sorumuzu da çözerekten dördüncü denememizde bitirmiş olduk. Yavaş yavaş arkadaşlar MSÜ yaklaşıyor. Özellikle soruları biraz daha hani soru çıkma ihtimalinin yüksek olduğu, biraz daha genelde hep sorulan konulardan seçmeye çalışıyorum. Farklı nitelikli sorular sorulabilir mi? Bunların üzerine düşünüp soruları bu şekilde hazırlamaya çalışıyorum. Mutlaka size faydası olacaktır. Yani soruları çözerken aynı zamanda kısa bir konu anlatımı olmasını sağlamaya çalışıyorum. Bu anlamda faydası olacaktır. Önümüzdeki haftalarda yine bu MSÜ soruları biraz daha sık karşınıza çıkacak söyleyeyim. Yani daha fazla denemeler çekip daha fazla size videoları sunmaya çalışacağım. Bizim yaptığımızda yani bir hizmettir. Bunun için arkadaşlar bir teşekkür, bir dua, bir de beğeni olursa çok memnun oluruz diyelim. Herkese iyi çalışmalar, bol şans arkadaşlar.